Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün zeka testimizi yapacağız. Bakalım zeki miymişiz? Bu sefer böyle bir video çekmek isterim. Sence en büyük hangisi? Hayvan olarak demiyor. Yani burada başka bir şey var mı şu an? Aslan. Aslan en büyük şekle sahip. Tamam, sonraki dedik. Bu çiçek nasıl açar? Şöyle güneş çıkaralım. O çok kolay. Tamam. Bunu da başardık. Güzel gidiyoruz. Sonraki dedik. Fili buzdolabına koy, hemen koyalım. Tamam. Güzel yapıyoruz. Hangisi bize en yakın olan? Nasıl yani? Anlamadım ki ama. He. Her şey sonun bir parçası olduğunu unutma. Evet. Güzelmiş. Oyunumuzu ne kadar beğendiniz? Yıldızlarım kabul etti AGB. Kaç tane pizza dilimi var? Yemezler. Heh, burada bir şeyler var. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dur. Şurada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Tamam. Evet, devam edelim. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? İkinci tabii ki de. İkinci geçersem birinci olmayı mı bekliyorum? Tabii ikinci olacağım. Kilidi açmak için sola kaydır. Anlamadım ki. Ha. Güzel. Ne haber, nasıl kandırdım onu. Kedi çok aç. Lütfen onu doyur. Hareket etmiyor. İpucu ver bakayım. Ekranda tek bir kedi yok. Kedi yok mu? Allah Allah. Ekranda tek bir kedi. Bir dakika o zaman dur. Nasıl? Ya kedi kelimesiymiş ya. Bu biraz kafa karıştırıcıydı. 40 bölüm mücadelesi. 40 bölümü 24 saat içine bitirme konusunda sana meydan okuyorum. Tamam. Başlayalım. Yeşil top nerede? Bunları birleştir. Ha, güzel. Devam edelim. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Şu değil mi ya işte? Ben buna bir yardım alayım. Ellere dikkatli bak. Bir cebine koymuş.
Oha nasıl? Altı parmağı var ha. Hangisi daha uzun? Yani nasıl olarak ay konusunda mı yoksa yazı mı? Yazıysa Şubat'tır. Ha, yazıylaymış. Doğru, yazıylaymış. Hadi düşen elmalardan 4 tane yakala. Yakalıyorum ya. Lan. Ya abicim yaptım ya. Ha, yukarıdan gelirse 6. O zaman yukarıdan gelenleri toplayacağız. Dur. Bunları dokunmayalım. Şuna dokunalım. Buna da dokunma. Yukarıdan gelen elma. Ha, şimdi oldu. Tekerin diğer tarafa atlaması gerek. Nasıl yapsak? Kil atlamıyor. Şimdi zıpla. Ha. Mario gibi büyüdü maşallah. Mantarı yedi. Çok tehlikeli, bunu kessek böyle. Tamamdır. Güzel. Şimdi önce tabii ki de bu bir matematik işlemidir. Tabii ki de bu sorunun cevabını biliyorum. Önce 4 artı 5 değil. 5 kere 5 toplanır, yani 25. Sonra en yakın, yani artı ile eksi değişmez. Önce hangisi en yakın? 4 yapalım. Sonuç değişmez olsun 25. 4 daha 29. 2 çıkarırsak 27. Evet. Güzel. Zekamız çok güzel. Matematik sorusu. Bu sırayla tıkla. 1, 49, 85, 7, 11, 101. Oo, bu biraz zor. Dur. 1, 49, 80, 5, 7, 11, 101. Dur. Tamam, güzel. Saklı sayı nedir? Nasıl yani? Bu ne şimdi? Eksi 100.
Ya onar onar gitmiş. 35 desek. He. Doğru, taşı hareket ettirmem yetiyormuş. Ben sandım yine bir matematik sorusu sandım, değilmiş. Kaç ayda 28 gün vardır? Şubat. Kaç ayda 28 gün vardır? Bir ayda. Dur, nasıl anlamadım ki. Kaç ayda 28 gün vardır? Allah Allah. Ha, 12 ay. Bütün hepsinde var, doğru. Bu biraz kafa karıştırıcıymış. Şöyle çocuğu kurtar. Şş, çocuk. Al bakalım. Güzel. Kara koyun nerede? Ha, çıktı bile. Alfabedeki son harf nedir? Z işte. Nasıl? Ha, E harfi mi? Evet, alfabe. Kedi partimizde davetsiz bir misafir var. Onu bul. Aa, buldum fare. Güzel, gözler güzel görüyor. Kadını kurtarmalısın. Ne yapalım? Kedi, kedi saldır kedi. Kedi saldır. Ne yapalım? Çöp kutusunu mu atalım kafasına? Ne yapsak? Taş mı atsak lan? Lan lan kız. Kafasına taş atsana oğlum. Al şunları şöyle bacağına koyayım. Anlamadım ki şimdi ya. Dur al kafana. Arkada kedi vardı. Kedi, kedi ha. Çöp kutusu mu atsa acaba? Al bakalım. Taş al. Ya kadın nasıl kurtarayım? Ha, elektrikle mi? Biraz garipti ama. Fareyi yakala. Tamam, bunda ne var ki? Ama biraz hızlı gidiyor. Bunda bir şey yok ki. Şöyle götüreceğiz sadece. Zor değil de işte mekaniği biraz zor. Sonra şuradan şöyle. Nasıl götüreceğiz? Ha dur, bir tekniğim var. O ise gerçekten de zekice olur. Bekle, dışarıdan deneyeceğim. Şöyle. Demek ki zeka testimiz güzelmiş. Şöyle. Gel bakalım şöyle. Tamam, tamamdır, güzel. Seviye 25. Tekerin karnını doyur lütfen.
Heh. Hop göm bakalım. Güzel. Bir yıldız gönderdim direkt. Bu gençler nasıl aşık olur? Ana sadece yüzükleri götürmüştüm halbuki. Tüh ya, yine hep yek. Bir de sen denesen. Deneyeyim. 20 muazzam. Ver bakalım. Telefonu sallamayı dene. Oo, o zaman arkadaşlar son iki bölüm, iki seviye daha çekip bırakacağım. Bu kadarlık video yeter. Buzağları tıkla lütfen. Ha, şimdi oldu. Bir bölüm daha yapalım. Hangi kedi en sağda? Dur. Ha, güzel tahmin. Güzel. Ya son olarak bir de şunu yapacağım. İki resim arasındaki farkları bul. Oo, bu biraz zormuş. Pek bir şey yok ki ya. Aa, sıfırmış. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendimize zeka testi yaptık. Bence başarılı çıktım. Çoğunu bildim. Arada bir takıldım. Onun dışında sorun yok. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.